Merhaba, Erdal Sarızeybek, Siyasi ve Askeri Kararlılık. Doğuda Kürt sorunu var. Sayın Öcalan aldığı kellelerin hesabını düşünsün. Silahlı kuvvetler durup dururken teröristlere karşı operasyon yapacak değil ya. Askerlik yan gelip yatma yeri değildir. Türk olmaktan gocunmayanlar kendilerine Türk diyebilir. Önce içerideki 5000 teröristi halledin, sonra dışarıdaki 500 teröriste bakarsınız. Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı. Yıl 2007, Recep Tayyip Erdoğan bizim başbakanımız. Yukarıdaki sözler ona ait. Sanırım dünyada bir başka ülkede yoktur. Bir başbakanın kendi silahlı kuvvetlerini terörle mücadelede yalnız bıraktığı bir başka ülke. Şehitlerini görmezden gelen, çıkardığı yasalarla teröriste meydanı veren bir başka ülke olamaz. Cumhurbaşkanının dahi katıldığı şehit törenlerine katılmaktan korkan, kaçan bir başka başbakan da olamaz. Yaşadığımız terör sorununu uluslararası platforma taşıyamayan, gereğini yaparız gibi ucuz sözlerle geçiştiren bir başka başbakan yeryüzünde olamaz. Başbakanlık yaptığı Türk ulusunu aşağılayan, alt kimlik gibi gören bir başkası olamaz. Terörle mücadelenin asli görev olduğu gerçeğini görmezden gelen bir başka başbakan var mıdır yeryüzünde? Askeri kararlılık konusunda diyeceğimiz bir şey yok. Genelkurmay Başbakanımız dağda tek bir terörist kalmayıncaya kadar mücadelemiz sürecek dedi. Asker hala dağda ve teröristle mücadeleye can pahasına sürdürüyor. Bizim esas meselemiz siyasi kararlılık meselesi. Sizce Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın terörle mücadelede kararlılığı var mıdır? Birlikte bakalım ve görelim. Var mıdır yoksa yok mudur? 2002 Kasım seçimleriyle iş başına gelen AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın terörle mücadele konusunda yaptığı ilk iş, şimdiye kadar terör olarak bilinen sorunu Doğu'da Kürt sorunu var diyerek siyasi mecraya çekmek olmuştur. Daha başta yanlış yapmıştır Tayyip. Doğu'da yaşayan halkımızın bir terör sorunu vardır, Kürtler sorunu değildir. Daha başta yanlış yapmıştır Tayyip. Doğu'da yaşayan halkımızın bir terör sorunu vardır, Kürt sorunu değil. Çocukları kaçırılan kim? Köyleri basılan, öldürülen, terör nedeniyle göç etmek zorunda kalan kim? Ölüm korkusu nedeniyle PKK'nın siyasi kol ve kanatları DEP, HEP, HADEP gibi partilere oy vermeye zorlanan kim? İşsizlik, eğitim, sağlık gibi sorunlarla yıllardır boğuşan kim? Halkımız. Evet, halkımız. Bizim seçilmişlerimizin bir doğu politikası olmadığı için çığ gibi büyüdü sorunlar. Bizim zaten esas sorunumuz seçilmişlerimizdir. Çünkü bir politikaları yok. Halkımız insanca yaşamak istiyor. Tek dertleri bu ama yaşayamıyor terör yüzünden, fakirlik yüzünden. Bunun adı Kürt sorunu olamaz. Bunun adı seçilmişlerin halkımıza ihaneti olur ancak.
İnsanımızın insanca yaşamasını sağlayamadıkları için. Zamanda ekonomik, sosyal ve diğer tedbirleri almış olsaydı, yılanın başını küçükken ezmiş olsaydık bu terörü 30 yıldır yaşamazdık biz. Şimdi ise ülkemizde bir terör sorunu var, PKK'nın yarattığı. Ama bunu anlamak bir türlü Tayyip'in işine gelmiyor ve bu soruna Kürt sorunu diyor. Acaba neden? Ardından Recep Tayyip, Kürtlere kültürel haklardan, demokrasiden, insan haklarından bahsetti. Adına da AB'ye uyum dedi. Tuttu, yokluktan Türkçe öğrenememiş öz be öz Türk vatandaşlarına Kürtçe öğretmeye kalktı. TV'lerde Kürtçe yayınlar yaptı. Daha da ileri giderek yüzyıllardır Türk doğmuş, Türk yaşamış, Türk ulusuna alt kimlik dedi ve Türkiye'lilik kimliğini bize yakıştırmaya kalktı. Aynı şeyleri Abdullah Öcalan da söylüyordu. Türkiye'li. Tayyip'in sanki Türklere bir kini vardı. Türk olmaktan gocunmayanlar kendilerine Türk diyebilir sözüyle bizi aşağıladı. Kürt sorunu demek ulusu bölmeye çalışmak demek değil midir? Teröre destek vermek değil midir? Teröristlerin yıllardır yaptığı katliamları haklı çıkarmaya çalışmak demek değil midir? Tüm bunlar yetmezmiş gibi teröristlere hitaben gelin masaya oturup konuşalım demek suretiyle teröristle pazarlık yapmaya kalktı. Teröristle pazarlık olmayacağını bilmiyor muydu bu Tayyip? Hayret. Aynı şeyleri Özal da yapmış, 93 Mart'ında PKK ile ateşkes anlaşmasını sözde de olsa onaylamıştı. Recep Tayyip Erdoğan bu satırlar yazıldığı sırada başbakandır. Başbakan bu. Sıradan bir adam değil. Bu başbakan şehit töreninde askerlik yan gelip yatma yeri değildir demiştir. Yine aynı başbakan Abdullah Öcalan'a sayın, şehitlerime ise kelle dedi ortaya çıkmıştır. Bu nedir? Bu kimdir? Kanımca bu konudaki ilk araştırma Hürriyet gazetesi yazarı Emin Çölaşan tarafından yapılmış, daha sonra yazar Ergin Poyraz tarafından Musa'nın Çocukları Tayyip ve Emine isimli kitabında konuyu detaylı olarak incelemiştir. Bakalım Recep Tayyip kimmiş? Hürriyet yazarı Emin Çölaşan önceki gün Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın nüfus kayıtlarında Havuli, Farfuli ve Fatuli gibi isimlere rastladığını yazdı. Çölaşan'ın verdiği bilgiye göre Ahmet ve Yunus Erdoğan'ın ana adı Havuli, Fatuli Erdoğan'ın ana adı Farfuli, Vesile Erdoğan'ın ana adı ise Fatuli'ydi. Bizim de aklımıza insanların soyunu sopunu araştırmak, oralardan sonuç çıkarmak, siyasi Bizim de aklımıza insanların soyunu sopunu araştırmak, oralardan sonuç çıkarmak, siyasal amaçla kullanmak asla gelmez. İnsanların ve ailelerin kökeni şu ya da bu olabilir. Bizim için bir seçilmişle ilgili önemli olan ekmeğini yediği, suyunu içtiği Türk ülkesine, Türk ulusuna hizmet edip etmediğidir. Ama Gazi Paşa'nın şu sözünü de unutmayınız. Muhterem milletime tavsiyem odur ki, sinesinde yetiştirerek başının üstüne kadar çıkardığı adamların kanındaki ve vicdanındaki cevher-i asliyi çok iyi tahlil etmek dikkatinden bir an vazgeçmesin.
Bizim başbakan kimmiş? Ergin Poyraz şöyle diyor. Recep Tayyip Erdoğan'ın en yakınındaki isim tarafından yazılan ve Tayyip tarafından yalanlanmayı bırakın desteklenen Erdoğan'ın Harfleri adlı kitaba baktığımızda Erdoğan'ın Musa peygamberin soyundan geldiğini bildiriyor. Ben şeriatçı biriyim diyen birinin Hazreti Muhammed'in soyundan geldiğini ya da en azından onunla bağlantılı olduğunu iddia etmesi gerekirken İsrailoğullarına gelen peygamberle kendisini özdeştirip bir de onun soyundan geldiğini açıklaması soyunda Yahudilik olduğunun en açık kanıtı oluyordu. Gürcü olduğunu söyleyen Tayyip bu özelliğini gizliyordu. Tayyip, anne tarafından Gürcistan'da yerleşik Musa'nın yani Yahudinin soyundan geliyordu. Başbakan olduğundan beri ağzından bir kez bile Türk milleti sözü çıkmıyor, hep Türk halkı diyordu. Kaldı ki gerek MSP Gençlik Kolları Bakanlığı, gerek RP Kaldı ki gerek MSP Gençlik Kolları Başkanlığı, gerek RP İl Başkanlığı, gerekse Belediye Başkanlığı döneminde danışmanlığını yapan ve Tayyip'in beynimin yarısı bugünlerde gelmemde çok emeği vardır dediği Mehmet Metiner, Tayyip için Türk değil dediği açıklamalarda bulunuyordu. İşte bizim başbakanımız bu. Hepsi bu da değil. Daha çok şeyler var ama öğrenmek istiyorsanız Ergin Poyraz'ın Musa'nın Çocukları isimli kitabını okumalısınız. Okuduktan sonra inanın bana size bu tavsiyelerde bulunmuş insanlara teşekkür edeceksiniz. Biz gene başbakanımıza ve onun terörle mücadele kararlılığına dönelim. Allah aşkına, bu başkanın terörle mücadeleye yönelik yaptığı bir iş var mıdır? Aldığı bir tedbir var mıdır? Mücadele niyeti var mıdır? Verdiğimiz bunca şehit başbakanın umurunda mıdır? Yok, inanın bana yok. Aksine söylemleri ve aldığı kararlarla terörün artmasına yol açan ta kendisidir. Zaten misyonu bu onun, onun için geldiler iktidara. Kendilerine biçilmiş bir misyonu tamamlamak için. Devletin bütün kurumlarını yıprattılar. Görev yapamaz hale getirmek istediler. Milli servetimizi tek tek sattılar. Uçan kuşa borçlandırdılar bizi. Milli birlik ve bütünlüğümüzü zaafa uğrattılar. Bir ülkenin bekasına bundan daha fazla ne kötülük yapılabilir ki? En büyük zararı da ceza muhakemesi kanununu değiştirip polis ve jandarmanın elinden almakla bize verdiler. Meydanı ise teröriste bıraktılar. Siyasi kararlılık bu mudur? Dünyanın terörist dediği Yasin el-Kadı'ya kefil olan bir başkandır bu Tayyip. Hamas örgüt liderinin kadim dostumdur dediği bir başbakandır bu Tayyip. Terörle mücadelede Türk Silahlı Kuvvetleri'ni yalnız bırakmış, terörle mücadelede Türk Silahlı Kuvvetleri'ni yalnız bırakmış, Kendi milli ordusuyla dalaşmaya kalkan yeryüzündeki ilk başkandır. 12 Nisan'da basın açıklaması yapan ve terörle mücadele için Irak'a operasyon yapılması şarttır diyen Genelkurmay Başkanı'na talep gelirse bakarız diyebilecek kadar milli çıkarlarımızı görmezden gelen bir başbakandır bu Tayyip. Bugünlerde ortalık gergin. Çok şehit verdik. Bir yarbay, iki binbaşı, bir astsubay, bir uzman jandarma, onlarca asker. Çok şehit bu, çok. Hep bekledim başbakan çıksın konuşsun, terör bitecek desin diye. Bir umut işte. Çıktı konuştu ama bir türlü terör bitecek demeye dili varmadı. Terörle mücadele kararlılığımız sürecek dedi. Ama terörü bitireceğiz demedi. İçişleri Bakanı'nın soruşturma yapılsın diye talimat vermiş. Ne için? Şehit törenlerine gelen öfkeli kalabalığın hükümet üyelerine hitaben hainler dışarı dediği için. Gene bu öfkeli insanlar hükümet istifa dediği için. Soruşturma yapılacakmış. Failleri bulunup cezalandırılacakmış. Neden? Suç mu bu? Şehidin kanının hesabını sormak ne zamandır suç oldu? Şehitler diyarı canım Anadolu'da Türk elinde ne? Şehit aileleriyle uğraşacağına bunlar gitsinler PKK'nın siyasi kol ve kanatlarıyla uğraşsınlar. Şehit aileleriyle uğraşacağına bunlar gitsinler PKK'nın siyasi kol ve kanatlarıyla uğraşsınlar. Barzani ile uğraşsınlar. Açlık sınırında yaşayan milyonların derdine çare olsunlar. Zor iş tabii bunlar. Zor işler. Şehitlere, yakınlarıyla uğraşmak daha kolay onlar için. Başbakan Tayyip önce içerideki 5000 teröristi temizleyin, sonra dışarıdaki 500 teröriste bakarsınız demiş. Buna yanıt çabuk ve oldukça sert geldi ana muhalefetten. Bu sözleri Barzani söyler, Talabani söyler, Amerika söyler ama başbakan söyleyemez. Terörle mücadelenin karşısında tek engel bu hükümettir. Demek bizim gibi düşünenler de varmış. Yani bu hükümetle terörle mücadele edilemez diyenler de varmış. Doğru. Siz hala bu hükümetin, yani Tayyip hükümetinin terörle mücadele konusundaki siyasi bir kararlılığının olduğunu ya da olabileceğini mi düşünüyorsunuz? Sınır ötesi harekata izin vermek Tayyip hükümetinin terörle mücadele kararlılığını mı gösterir? Hayır. Olsa olsa Kuzey Irak'taki Barzani ile PKK'nın hesaplaşması olur bu. Bu da sizin kimin yanında yer aldığınıza göre değişir. Amerika'nın kimi desteklediğine göre değişir. Bana sorsanız kafa kafaya vermiş düşünüyorlar. PKK'yı mı güçlendirelim Irak'ta yoksa Barzani'yi mi diye. İnanın orta bir yol bulacaklar. Barzani, Talabani, PKK üçlüsüyle bir koalisyona gidecekler. Biz yine şehit olmaya devam edeceğiz.